İzmir Dersi beşinci Bölüm Kale Eteklerindeki Yeni Kent. Pazar günü erken bir akşam yemeğinde Ege ve Gediz'in aileleri hep birlikte sofra başındaydılar. Gül Hanım ve Gediz'in annesi Ülker Hanım yeni ev hakkında konuşuyorlardı. Ne güzel, küçük bir cennete dönüştürmüşsünüz burayı. Evin ilk misafirleri olarak biz de size ufak bir hediye getirdik dedi Ülker Hanım. Gül Hanım paketi açtı. Duvara asılmak üzere yapılmış zarif bir nazarlıktı bu. Arkadaşına teşekkür etti. Ne zahmet ettiniz, çok güzel, çok teşekkürler. Konur Bey'in önünde ise başka bir paket vardı. Benim hediyem Ege'ye dedi. Son günlerde başlayan tarih merakını çok takdir ediyorum. Al oğlum, umarım beğenirsin. Ege kendisine bir hediye beklemiyordu. Yaş gününe daha üç ay vardı. Kitabı eline aldı, şöyle bir baktı. Üzerinde İzmir'in gerçek masalları yazıyordu. Gerçekse nasıl masal olur? Masalsa nasıl gerçek? Ee, yer öyküleri biraz sihirlidir. Hem gerçek hem hayal. Aynı İzmir gibi başka dünyalara götürebilir sizi. Ege, Ege bir şey demeyecek miydin? Diye sordu annesi. Ee, şey pardon, çok teşekkür ederim Konur amca dedi Ege. Ve tekrar masanın başına geçti. Konur amca, ben de sana bir şey göstereyim dedi. Bak, Pagos Tepesi görünüyor bizim evden. Hem Kadifekale de görünüyor. Konur Bey, e hadi gelin o zaman bakalım şu Pagos'a sizin terastan dedi ve ayağa kalktı. Üçü birlikte İzmir'i seyrediyorlardı. Bu kale ve çevresinin bugünkü İzmir'in kurulduğu yer olduğunu biliyor musunuz? Dedi Konur Bey. Evet dedi Ege, üçüncü İzmir, babam söylemişti. Evet, dün ziyaret ettiğimiz Bayraklı Simirna kenti daha sonra buraya taşınmış. Gediz sordu, neden baba, Simirnalılar şehirlerinden memnun değiller miymiş? Konur Bey, yo eminim memnunlardı ama Athena Tapınağı değerli eşyalarla dolup taşarken başka uygarlıkların da gözü oradaydı hep. Bakın, örneğin antik devirlerde çok önemli bir uygarlık Lidya Krallığı vardı. O da topraklarını batıya doğru genişletiyordu. E Simirna da bir süre Lidya egemenliğine girmişti.
Sonra bir de Persler var. Bir başka doğu uygarlığı. Onlar da geçti bu topraklardan. Simirna'ya ve hatta Helas'a kadar uzanmışlardı. Ve her seferinde Athena Tapınağı bu el değiştirmelerden tekrar tekrar zarar gördü. Tapınağın zarar verilmiş olması Ege ile Gediz'in hiç hoşuna gitmemişti. Konur Bey, yok yok o kadar telaşlanmayın. Simirnalılar her seferinde yeniden onarmışlar şehirlerini dedi ve devam etti. Ta ki, ha? Ta ki, ta ki Büyük İskender buralara gelene kadar. Büyük İskender mi? Büyük İskender de kim? Tarihin en güçlü krallarından biri. Makedonya kralıydı. Helas'ın kuzey bölgesi Makedonya'da doğmuştu. Büyük İskender çok genç yaşta kral olmuştu. En büyük rakibi de Perslerdi. Perslerin Helas'a akın ettiği sırada Makedonya'nın başına o geçmişti. Helas'taki kent devletleri, yani şu kırmızıları bir araya getirerek büyük bir ordu kurup Persleri geri sürmüştü. İskender sonrası kurulan bu uygarlığa Helen uygarlığı diyoruz. Topraklarını öyle büyütmüş ki Anadolu'ya ve ardından bugünkü Irak, İran, Mısır, Hindistan'a dek birçok yere hakim olmuş. Ne kocaman dedi Ege, her yeri almış İskender. Gediz, içinde Simirna da var dedi. İskender Simirna'ya gelince ne yapmış Konur amca? Simirnalıların Bayraklı'daki küçük kente sığamadıklarını görmüş ve yeni bir yerde daha güzel bir kent kurulmasını emretmiş dedi Konur Bey. Dinleyin bakın şimdi. İskender'in yeni Simirna'yı kurmak için yer arayışını anlatan çok ünlü bir efsane var. E dinleyelim o zaman, seviyoruz efsaneleri. Makedonya kralı Büyük İskender hem genç hem de güçlüydü. Batı'nın ve Doğu'nun hakimiydi. Topraklarını ta Hindistan'a kadar yaydı. Şehirler kurmuştu. Kimisine kendi adını hediye etmişti. İskenderiye adını ondan aldı. İskenderun adını ondan aldı. Bir gün genç kral ülkesi Makedonya'dan kalktı ve uzun bir sefere çıktı. Geldiği yerlerden biri de güzel Simirna'ydı. Derler ki o zamanlar Pagos Tepesi ormanlarla kaplıymış. Kral İskender Pagos Tepesi'ndeki Nemesis kutsal alanında avlanırken bir ara ulu bir çınarın altında uykuya dalmış. Ve yine derler ki rüyasında iki su perisi görmüş. İkiz periler ona uyuduğu Pagos Tepesi eteklerinde yepyeni bir Simirna kenti kurmasını söylemişler.
Büyük İskender uykusundan uyandıktan sonra Apollon bilicisine gitmiş ve gördüğü rüyayı anlatmış. Bilici ona, Kutsal Meles çayı kenarındaki Pagos tepesi eteklerine yerleşecek Simirnalılar eskisinden dört kez daha mutlu olacaklardır, demiş. Ve derler ki Pagos, yani bugünkü Kadifekale eteklerindeki yeni kentin yerini bu rüya belirlemiş. E adı üstünde bir düş bu. Yeni kentin ilk masalı. Şimdi hangi kabuktayız bir bakalım. İşte tam şurada iki bin üç yüz yıl öncesindeyiz. Çocuklar hikayeyi sevmişti. İskender ilginç birine benziyor diye içinden geçirdi Ege. Ve sordu. Konur amca, Büyük İskender nerede otururmuş? Sarayı neredeymiş? Konur Bey gülümsedi. Yok Egeciğim, İskender Simirna'da hiç oturmamış. O neredeyse sürekli savaşlar ve seferlerdeymiş diye yanıtladı. Ele geçirdiği topraklarda kentler kurmaları için generallerini görevlendirirmiş. İskender'in generalleri pek meşhurdur. Yeni Simirna'yı kuran kişi de General Lysimachos. Lysimachos ilginç bir kişilikmiş. İskender'in yakın arkadaşıymış. Birlikte birçok yeni şehir kurmuşlar. İskender'le birlikte savaştıkları sürede çok zengin olmuş. Koca kenti kuracak kadar büyük bir serveti varmış. Peki dedi Gediz, Pagos'taki Simirna'yı kurunca parası bitmiş mi? Pek değil dedi Konur Bey. Örneğin ünlü Efes kentini de şimdiki yerine o taşımış. Bergama antik kenti de onun servetiyle kurulmuş. Lysimachos öldükten sonra Simirna'da Helen devri çok uzun sürmemiş. Çünkü daha batıdan büyük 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 bir krallığın ayak sesleri geliyormuş. Nasıl yani büyük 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 bir krallık? Persler, Helenler bu kez kimler? Romalılar. Roma büyük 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 bir krallıktı. Roma uygarlığının merkezi bu kez daha da uzakta İtalya'daymış. Of, şuraya bak, Simirna'yı da içine aldı. Romalılar Helen uygarlığını çok benimsemişler dedi Konur Bey. Simirna'da da Helen zamanında yapılanları devam ettirmişler. Roma devrinin Simirna'sı da ayrı bir güzelmiş. Bizimkinden çok mu farklıymış diye sordu Ege. Hmm, Konur Bey nasıl yanıtlasın? Şimdi Roma İzmir'i ile bugünkü arasındaki farkı nasıl anlatayım ben diye düşündü. Pek de az yapı kaldı geriye. Hmm, derken aklına bir şey geldi. Hah, buldum. Bakın, Antik Ege kentlerinin olmazsa olmazları vardır. İşte Roma İzmir'inde de o olmazsa olmazlardan vardı. Nasıl yani? Hiçbir şey anlamadık. Olmazsa olmaz ne?
Çok şifreli konuşuyordu Konur Bey. Olmazsa olmazlar. Yani her antik Ege kentinde olanları sayıyorum şimdi. Bunların hepsinden Simirna'da da vardı. Anlaştık. O zaman başlayalım. Olmazsa olmazlardan birincisi Akropol. Yüksekteki kent yani. İnsanlar en çok değer verdikleri şeyleri en güzel ve en güvenli yerlerde korurlar, değil mi? Helen ve Romalılar da çok değer verdikleri tapınakları ve kralları için kentlerinde her zaman yüksekte özel bir bölge ayırırlardı. Bu tepedeki en güzel ve en değerli bölgeye Akropol denirdi. Akropol'ün içinde tapınak, kral sarayının yanı sıra şehrin hazinesi ve başka değerli yapılar da bulunurdu. Olmazsa olmaz, kent meclisi. Kent meclisi nedir biliyor musunuz? Büyük bir toplantı salonu düşünün. Yay şeklinde bir oturma düzeni var ve insanlar orada oturur, kentleriyle ilgili önemli kararları tartışırlardı. Helen ve Roma kentlerinde mutlaka bir meclis binası, yani onların deyimiyle Buluterion olurdu. Tartışma ve birlikte karar verme demokrasinin bir özelliği. Öyle görünüyor ki demokrasiler bu topraklarda yeşermiş. O yüzden bu binaları çok seviyorum. Olmazsa olmazlardan bir diğeri tiyatro. Antik Ege kentlerinin çoğunda ama pek çoğunda tiyatro olmazsa olmazdı. Ben bunlara rahatına düşkün tiyatrolar diyorum. Özellikle Helenlerin tiyatroları dağa yaslarlardı sırtlarını. Sonra onlar da izleyicileriyle beraber seyreder ve dinlerlerdi oyunları, koroların şarkılarını. Olmazsa olmazlardan diğeri de stadyum. İşte stadyum. Kentlilerin hayatında spor çok önemliydi. Tabii futbol o zamanlar bilinmiyordu ama koşu, güreş, disk atma ve bunun gibi çeşitli sporlar bu devirlerde çok gözdeydi. Yarışmalar, hatta olimpiyatlar düzenlenirdi buralarda. Ve bir olmazsa olmaz, Agora. Bakın işte böyle bir yer Agora. Ama ben burayı anlatmayacağım. Aa, neden? Diye sordu Ege. Konur Bey, çünkü gelecek hafta sizi oraya götüreceğim dedi. İzmir'e döndüler tekrar. Bu kez gördükleri başka bir İzmir'di. Roma Simirna'sı canlanmıştı karşılarında. Akropolü, tiyatrosu, stadyumu, agorasıyla eski Roma İzmir'i. Gelecek ders yarım kalan bir işi tamamlayacağız. Agora'ya gidiyoruz.